Ben arkandayım. Allah ne verdiyse bas.
Adam geldi.
Ben de öbür arkandayım.
Adam geldi yanımıza.
Gelsin abi, sağa atla, sağa dön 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 dön.
Gelsin abi. Lan.
Abi ne yapayım?
He. Aldı mı bir şey? Ben seni zannediyorum ya.
Bir tane üstümde var arkadaşlar.
Vallahi seni zannediyorum. Ubeyde buraya gel Ubeyde. Nereden çekti lan o?
Abi nerede bu adam? Merdivenden geliyor aşağıdan. Burada. O taraf.
Arka.
Ya.
Fırat nereye geliyorsun Fırat?
Adamlar girmişsiniz lan içeri. Ubeyde ben seni zannediyorum ha. Onun üstü de kırmızı ya. <laughs>
Şöyle merdivende bir tane var, şuna bir şey atsana.
Bir dakika abi.
Aşağı atladı. Oynuyorum. Şöyle oynasana ya. Şöyle o.
Karanlık.
Adam var.
Geldi. Geldi. Geldi.
Baş.
Allah'ın belası seni ya.
Adam beni vurdu ya la.
Adamı yaktım. Ubeyde neredesiniz? Kimse yok.
Ben öldüm, bayıldım.
Ben
Ya abi ya.
Ben öldüm.
Oturmaya yatmaya yer
başka yerden
Ben nereden bayıldım?
yok mu? Sen de mi vurdular lan?
vurdu beni ya. Merdivendekini yaktım ya. Sen direkt bize oynaman lazım Ubeyde.
İkimiz de baygınız.
Anladın mı?
Oynuyorum oynuyorum, geliyorum.
Sofi'yi tut. Sofi'nin hakkı yok.
Dur be dur. Bomba geldi. Oğlum gel bu tarafa doğru. Burada mı? Bomba atacak. Molotof atıyor.
Çık lan çık.
Lan bize gelmedi lan, bırakmasana.
Çık.
Allah cezanı vermesin ya.
Vallahi da. Tamam tamam. Tamam kal böyle.
Watch out!
Vur şunu ya, vur şunu ya.
Gaming bir şey yapman lazım. Sen şimdi uçağa gel.
Geldim arkanda.
Sen şimdi... Ya nasıl bırakıyorsun şunu ya? Sonunda nasıl bırakıyorsun şu kiti ya?
Dur sen kimsin lan, onlardan geliyorsun? Artist. Biri kulağımı çınlatıyor ama.
Ya nereden bırakıyorsun? Pıt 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 pıt.
Arkadan bir şey de sıkıyor ama.
Abi adama hiçbir şey olmadı. Daha düştü adam. Yanması lazım öldü. Ve diğer taraftan. Diğer taraftan sıkıyorlar. Anladın abi.
Ben oynayayım Selo ya.
Koy, eğim koy.
İşaret nere? İşaret nere abi? İşaret verir misiniz?
Şu merdivenin başındaydı ya.
Marked a location. Watch out!
Ben aşağıdan oynadım.
Kaçmış.
Burada önümde.
Nerede abi?
Burada.
Molotof yok mu? Bomba, molotof. Bir şey atın. Balkonun atı var.
Bırak molotofu, bırak molotofu. Gel arkamdan.
Oyna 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 oyna.
Gel. Üst katta. Aha burada biri daha var. Ubeyde gel. Altta gel.
Taşa atla taşa atla.
Adamlar önümüzde arkadaşlar. Ben göremedim nerede. Kaldım yer taraftan acaba.
Çatının kapısı açıldı ama.
Abi sprey atmaya silah yok ya.
Tepede adam.
Aha. Adam uçtu.
Ananı avradım. Başka yerden sıkıyor.
Vurun lan şunu.
Abi solda solda şu kesin tam bir.
Çekin şunu lan. Adam kendini kurtaracak ya.
Evet, açalım açalım.
Hayda.
Öldü. Öldü.
Nerede lan o? Adam.
Lan öldü ya. Allah seni kahretmesin <laughs> ya. Önünde adam var Sofi.
Önümde adam.
Şey.
Kim?
Hadi şey söyle de. Burada.
Şu karlıyı bul ya. Şu
Sağdan şey Emin. Şurada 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 şurada.
İşaret.
Şurada. Nerede bu?
Bir de önümüzden bir yerden sıkıyor. Bir susturucu da biri. Kim o?
Vur şunu şeyin yanında ya. Sadece kafası gözüküyor.
Ramazan abiye kurtarıp sis attım.
Help.
Ben kurtarırım kurtarırım.
Help. Ferhatçe. Ulan her oyuna girdiğim şu Ferhatçe.
Öldük öldük. Öldük. Öldük.
Uçun uçun.
Öldük.
Ölmeyiz.
Öldük. Yok mu bir bıçak? Bıçak atmamız.
Bir adamı görelim de ona göre abi.
Bıçak yok abi. Bıçak yok. Bıçak yok.
Nasıl yok abi?
Yok. İnsanların rencide etmeyelim. Ya nereden sıkıyorum? Bak susturucu var ha.
Aha, gördün mü rencideyi?
Ya o adamı. Nerede Ramazan?
Tamam da bu P90'ın sıkıyor nasıl belli olmuyor ki. Buna susturucu takabiliyor mu?
Yok olmuyor.
Bilmiyorum ki susturucu takmış. İz gelmiyor. İşaret sesi yok. Ha çıkıyorum size doğru şimdi çeker beni.
Abi gözükmüyor adam. Haritada biraz.
Bu sana göstermez kendimi.
Aha kar attı. Çatıda galiba.
Tamam onu.
Evin çatısında mı? Bana mı?
Hayır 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 karşıda. Bak göstereceğim şimdi seni. Şurada.
Kar var adamda ama çıkarsa vururum.
Şuna bir amere atsana be. İçimde kaldı be.
Kamera sende. Kamera sende ki.
Alsana şunu.
Gel yavrum gel. Heh, gel, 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 gel. Ah, tamam. Ah, şimdi bıçak. Oh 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 oh. Ah benim Ubeydem. Şunu kellesini bir ya hak de bakayım.
Ne oldu? Ne oldu?
Heh.
Ha?
Kurban keser gibi kes.
Fırat.
We are number one.
Fırat.
Selam söyle bro.
Yapmayacaktım bunu Fırat.